Emmioğlu şiirimizin devamı. Bunu gruba atmıyorum, sana atıyorum, bilgin olsun. Çok uykusuz kaldım gecelerce. Yanlış yolda mıyım düşündüm sizce. Memleket bir aşktır, aşktır bence. Mücadelem sana güzel burnam. Kendime dost aradım buldum geceyi. Gördüm seher vakti açan çiçeği. Vuslatım sana ateş böceği. Mücadelem sana güzel burnam. Her şeyinle oldun bana kara sevda. Düştüm amansız ben bu aşka. Ben zoru seçtim, bu da bir başka. Mücadelem sana güzel burnam. Çilemi paylaşacak dost bulamadım. İsyan ettim kendime, hep ağladım. Güneşi gösterdi bana yaradanım. Mücadelem sana güzel burnam. Kaldım sanki fırtınalı bir çölde. Ben de doğup büyüdüm bu köyde. Bir ışık buldum, bırakmam sevgide. Mücadelem sana güzel burnam. Hayat bir sınav, geçmek çok zor. İnsanlar gördü beni hep hor. Sevdam büyük, içimde oldu bir kor. Mücadelem sana güzel burnam. Gençlik yıllarım bu yolda bitti. Saçlarımda siyah kalmadı gitti. Senin sevdan beni bu yola itti. Mücadelem sana güzel burnam. Benim için dışarıdan koşup gelen, ustam Muzaffer'dir halimi bilen. Çelik Nedim'dir benle ölüme giden. Mücadelem sana güzel burnam. Hedef zemheriydi, sonunda bulduk. Son defa dimdik ayakta durduk. Ailecek özlemimize kavuştuk. Seni seviyorum güzel burnam.